Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime derman efendim. Kırmızılar giymiş gülden naziktir. Kırmızılar giymiş gülden naziktir. Bülbül çevreleme güle yazıktır. Çok dert çektim benim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime derman efendim. Çok dert çektim benim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime derman efendim.
Bir sultan abdalım yüksek uçarsın, bir sultan abdalım yüksek uçarsın. Selamsız sabahsız gelip geçersin. Güzel muhabbetten niye kaçarsın? Böyle midir yolumuzun töresi?
Güle güle. Baran. Bu sende kalsın.
Efendim, efendim benim, efendim, benim bu derdime
Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun.
derman efendim.
Hakkınızı helal edin.
Güzel muhabbetten niye kaçarsın? Böyle midir yolumuzun töresi? Efendim, efendim benim, efendim.
Benim pirim Şahı Merdan Ali'dir. Sefiller carına yeten Haydar'dır. Kapıyı Hayber'i şehadet parmağıyla kaldır basumana atan Haydar'dır. Haydar, Haydar, Haydar pirim Ali'dir. Kapıyı Hayber'i şehadet parmağıyla kaldır basumana atan Haydar'dır. Haydar, Haydar, Haydar pirim Ali'dir. Onlar girer zahir batın donuna, onların rızkı gelir kudret kolunda. Asuman yüzünde aslan donunda, Resulün yolunda yatan Haydar'dır.
Cansu, Derviş Sultan değil mi bu?
Haydar, Haydar, Haydar pirim Ali'dir.
He o.
Asuman yüzünde aslan donunda, Resulün yolunda yatan Haydar'dır.
Töre! Töre! Derviş Sultan hoş geldin. İyilik sağ olasın, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Derviş Sultan geldi.
Haydar, Haydar, Haydar pirim Ali.
Hoş geldin dede.
Sağ ol.
Hoş geldin dede.
Hoş geldin.
Sağ olasın kızım. Sağ ol.
Sazını alayım.
Cebrail dede nasıl?
Gönderdik dedi. Bildiğin gibi. İyi değil durumda.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kızım.
Hoş geldin dede.
Sağ ol kızım.
Eve gidelim dedi.
Gidelim.
Bu tarafta. Buyur.
Şahatayı müşkülümü kaldıran, deyip Cebrail'in tehrini yakan, 300 yıldan sonra Nergiz'i getiren, Nergiz'i Selman'a sunan Haydar'dır.
Lele ruhe ruha mini tüşirke emre mini tüşelika mala mini rahimin tüşirke emre mini tüşelika mala mini rahimin Bişevro nakım qemiş nabım teşi yarkım eybu şerma vezde nakım rahimin Qemiş nabım teşi yarkım eybu şerma vezde nakım rahimin Lele ruhe ruha mine ave bine vezitime tınam peci vezbir çime rahimin ave bine vezitime tınam peci vezbir çime rahimin Lele ruhe ruha mine tükiye voka serhelini kele kela ve hava vine rahimin Tüke voka serhelini kele kela ve hava vine rahimin.
Bir taraftan sevinin, sülük adam gitti memleketten. Baksanıza sanki bu beyazlık karın beyazlığı değil, memleketin beyazlığı.
Şero gitti gidelim, memleket tertemiz. Ya İstanbul? İstanbul'u kirletemeyeceksin. Ankara'yı kirlettiğin gibi. Bekle geliyorum Şero Katıroğlu.
Gidişimiz hangi yoldan Azad?
Geldiğimiz yoldan.